Güzel.
Evet, Allah razı olsun. Bugün esnaf ziyareti yapıyoruz. Bu vesileyle de sizleri de bir ziyaret edelim dedik.
Aleykümselam başkan, hoş geldin. Eyvallah, sağ olasın.
Ee, halınızı hatırınızı soruyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Allah razı olsun. Rahatsız olmayın, oturun, oturduğunuz yerde konuşuruz.
Ayağınıza sağlık. Estağfurullah. Bizim için çay kahve ikram edelim.
Çok teşekkür ederiz. Zamanı iyi kullanalım diye çay tekliflerini reddediyoruz şimdilik. Daha sonra gelip sizleriz inşallah.
İnşallah. İnşallah bekleriz her zaman.
Allah razı olsun. Biz sizden destek bekliyoruz.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Kardeşim işiniz rast gelsin.
Görüşürüz. Hayırlı günler diliyoruz. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Ne güzel bir mağazaya geldik böyle ya.
Merhaba, hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Düzenli, tertipli böyle.
Merhaba.
Biz yeniden Refah Partisi'nden geliyoruz. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'in sizlere çok selamları var.
Aleykümselam, hoş
Bugün var güzel Vakfıkebir ilçemizde esnaf ziyareti yapıyoruz ve güzel insanlarla karşılaşıyoruz. Bundan dolayı da sizden aldığımız pozitif enerji bizi de heyecanlandırıyor.
Hepimiz güzel, hepimiz. İnşallah hayırlı olur ya, inşallah, inşallah.
Evet, Allah razı olsun. Bizim e, yeniden evet yeniden Refah Partisi olarak ilk seçimi önümüzdeki seçimlerde yaşayacağız.
Çalışmalarınızda başarılar size.
Bu seçimlerde bütün insanımızdan, esnafımızdan destek bekliyoruz.
İnşallah.
Allah razı olsun diyorum. Bu güzel temennileriniz için, güler yüzünüz için çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Çok sağ olasın. Sağ ol. Hadi hayırlı günler. Çayınızı alabilirdim, kahvenizi.
Çay işlerini sonraya erteliyoruz. Başka bir zaman gelip çayınızı içeceğiz inşallah.
Başkanla beraber yani önce şeyi yapın, sonradan müsaitiz.
Evet. Evet, önce önce sahada olalım.
Problem yok.
İşimizi tamamlayalım.
Yok.
Partisi'nden geliyoruz. İlçe başkanımız, ben de il başkanıyım. Bugün hal hatır sormaya geldik. Esnafımızın halini hatırını soralım. Böyle ziyaret edelim dedik. Sonra geldiğimiz zaman bize sitem etmesinler dedik.
Öyle tabii. Her zaman uğramanız lazım. Öyle seçimde seçime değil.
Tabii. Heh. Seçimde geldik mi diyecekler ki siz de onlardan mı çıktınız? Herkes seçimde geliyor. Siz de seçim. Biz şimdi seçim dışında da gelmek istiyoruz.
İnşallah devam edersiniz.
Çok rahatsız etmeyelim. Müşterileriniz var.
Yok, sıkıntı yok.
Biz sizlerden dua ve destek bekliyoruz.
Yani hayırlısı ne olacak?
Bu duanıza da biz amin diyoruz.
Amin. Sağ olun, iyi günler.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Allah razı olsun. Otur. İki kelime edelim, biz müsaade isteyelim. Yeniden Refah Partisi'nden geliyoruz. Böyle bugün Vakfıkebir'de insanımızın içinde olalım dedik. Halınızı hatırınızı soralım dedik. Ee, peşinden de destek isteyelim dedik sizlerden.
Zehra, Zehra ablana sor abi. Zehra abla belki.
Önümüzde seçimler olacak.
Seslerimiz öldü.
Öldü mü? Ama beş yılda bir söz hakkı veriyorlar size.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
O seçeneğiniz çok büyük.
Erbakan Hoca'yı bulun gelelim, sıkıntı yok.
Ki, e, bir Erbakan yeni...
Ya da oraya gidelim, orada seçim yapalım.
<laughs>
<laughs>
Güzel bir e, söyleşi. Allah razı olsun. İnşallah Erbakan Hocam'ın kaldığı yerden, nokta koyduğu yerden biz devam edeceğiz.
Temennimiz o.
Bu demeyle olmaz, ancak yaşanarak olur. O imkanı siz vereceksiniz. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey de sahada bunu uyguladığı zaman diyeceksiniz ki babasının projelerini tamamlıyor bölgesi. Çok teşekkür ediyorum. Rahatsız olmayın.
Teşekkür ederim.
Hakkınızı helal edin. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Çay işini sonra erteliyoruz. Daha çok insana ulaşalım. Daha çok esnafa ulaşalım diye çayda vakit kaybetmeyelim diyoruz. Sizlerden destek bekliyoruz. Genel Başkanımızın selamlarını iletiyoruz sizlere. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Çağdaş'ın gençlerle karşılaştık. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, teşekkürler. Sizler iyisiniz.
Allah razı olsun. Yeniden Refah Partisi'nden geliyoruz. Rahatsız olmayın, oturun ya.
Hoş geldiniz. Buyurun, çay ikram edebiliriz.
Çay işini sonra inşallah. Çay bizim vaktimizi alıyor.
İnşallah.
Daha az insana gidiyoruz burada. Ee, bugün esnaf ziyareti, halkımızı, insanımızı ziyaret ediyoruz. Bu vesileyle Vakfıkebir'deyiz. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
Çok sağ olun.
Genel Başkanımıza selamlarını iletiyorum sizlere.
Teşekkürler inşallah. Hayır, size selam.
Çok sağ olun, teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Nasılsın? İyi misin? Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Kusura bakmayın böyle davetsiz misafir gibi
Estağfurullah, estağfurullah.
Yo
Öyle şey mi olur?
geldik.
yo yo. Güzel güzel.
Hakkınızı helal edin.
Buyurun oturun.
Misafir misafirdir.
Buyurun şöyle alalım.
Demeyin ki müşterilerimizi olumsuz etkilediniz demeyin bize yani.
Şöyle buyurun oturun. Yok, buyurun oturun. Bir çay ikram edelim.
Yok yok, sorun yok.
İki kelime edebilir miyiz?
Tabii tabii buyur.
Yeniden Refah Partisi'nden geliyoruz arkadaşlar. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'in sizlere çok selamları var.
Aleykümselam. Hoş geldiniz tekrar.
Geçen hafta oradaydık. Bize şunu dedi. Dedi ki artık insanımızın yanında olun, sokakta olun, esnafın, esnafımızla birlikte olun ve bizim de selamlarımızı iletin. Önümüzdeki seçimlere de destek isteyin dediler.
Bizden de selam iletin kendilerine.
Erbakan hocamızın oğlu biliyorsunuz. Baş üstüne, selamınız baş üstüne. Ee, inşallah Erbakan hocamın projelerini tamamlayacak olan e, yeni bir lider.
Hadi alın alın.
E, milli görüşünde ikinci kırk yılını başlatan liderimiz. Hem genç hem de heyecanlı. Sizlerden de destek bekliyoruz. Daha önce Vakfıkebir ilçemizde miting yaptık biliyorsunuz. Geldi buraya. E, İlk fırsatta da yine getireceğiz. Önümüzdeki günlerde de bir program yapacağız. E, ilçelerimizde ziyaret de yapacağız. Sizlerle de iç içe olacağız. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.